Şimdi değerli izleyenler, şuradaki kalemin yahut gnomonun uç noktası şurada turuncu nokta olarak belirdi. Ben onu turuncu ile işaretledim. Şurada görüyoruz. Şurada. Şimdi o hareket edecek ve bir vakit sonra o turuncu noktadan farklılaşacak konumu. Ben de ikinci işareti o zaman alırım ama dikkat ederseniz bu çanağın dahili satıhının aydınlanma ve gölgelenme vaziyeti epeyce değişti İlk aldığım kayda göre. Şimdi benim